Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi dört yılında bir milyon üç yüz bin liraya alınabilecek otomobilleri sıralayacağım. Benim için bir milyon üç yüz bin lira bir iki yüz elli ile bir üç yüz elli arasında bir paradır. Mesela bir iki yüz kırk da olur, bir üç yüz altmış da olur. Hani üç beş on çok benim için fark etmez. Saydığım otomobillerin dışında başka otomobil tercihleriniz de olabilir. Onları yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Diğer arkadaşlarımız da çünkü yorumları okuyorlar. Bundan faydalanacaklardır. Yapmam gereken bir anons daha var bu videoda. bir milyon üç yüz bin lira gibi bir paraya bugün giriş seviyesinde bazı atmosferik motorlu, özellikle C segmenti sedan hatchback otomobiller, biraz daha teknolojik turbo beslemeli motorlu, mesela Polo gibi, Opel Corsa gibi, Peugeot iki yüz sekiz gibi, Ford Fiesta gibi B segmenti otomobillerin tamamı alınıyor. B crossover'a geçtiğimizde nadir de olsa bir Volkswagen T-Cross, bol bol Hyundai Bayon gibi otomobiller veya bir önceki kasa Kona gibi otomobiller alınabiliyor. Fakat benim tercih sıralamam birazcık farklı. Eğer sıfır alacaksam bu paraya muhtemelen giderim bir litre turbo Bayon, T-Cross veya Polo alırım. Ama biraz daha fazla şey bekliyorsam otomobilden, o zaman şu an size açıklayacağım listeye bakarım ve bulduğum en makul otomobili, en yeni, en iyi otomobili bu listeden alırım. Birinci tercihim iki bin on dört on beş model civarında B M W üç yirmi i D F otuz. Şimdi bu arabada P S A grubundan alınan N on üç kodu verilen bir altı turbo benzinli motor var. yüz yetmiş beygir güç üretiyor. Yağ soğutuculu olmasıyla ön plana çıkıyor, bir de güçlü olmasıyla. Şimdi bunun Modern Line, Sportline, Techno Plus gibi farklı donanım paketleri var. yüz yirmi bin, yüz on bin kilometre bandında rahatlıkla Sportline donanım paketi alınabiliyor. M Sport ve Luxury'ler biraz daha yukarıda. Yani böyle iki bin on dört on beş yüz bin kilometre bandında bakarsanız onların fiyatları biraz daha yukarıda, bir buçuklara yaklaşıyor. Tabii fazla isteyenler de var. Ben makul fiyatlarından bahsediyorum. Mesela Techno Plus, ben bunu Modern Line donanım paketinin kombi-, iç kombinasyonunu çok sevmem. Ama mesela Techno Plus alınabilir. Techno Plus'ta da şöyle yetmiş seksen bin kilometrelere düşürebiliyorsunuz. Ama yetmiş seksen ya da yüz arasında benim için ciddi bir fark olmayacağı için bu otomobilin Sportline versiyonunu alırdım. İkinci tercih yine B M W'de, B M W'nin F on versiyonu beş kasası. beş yirmi i versiyonu. Bunda da bir altı yüz yetmiş beygirlik bir benzinli, turbo benzinli motor bulunuyor. Fakat bundaki motorun kodu N yirmi. Yani üç serisinden farklı bir motoru var ve B M W'nin kendi yaptığı bir motor. Bu motorun özelliği şu: N on üçlü bir üç serisi alırsanız ortalama bu kilometrelerde minimum bin beş yüz, maksimum iki bin beş yüz dolar para harcarsınız. Hadi minimum bin dolar diyelim, bakımlı bir araba diyelim buna. Çünkü bu videoyu sonradan da izleyebilirsiniz. Döviz cinsinden vereceğim değerleri ona göre hesaplarsınız. Bu harcamayı belki bir yüzde yirmi daha sonraki kilometrede yaptıracaktır ki zaten bir yüzde yirmi daha sonraki kilometrede buluyorsun. Yani yüz altmış binlerde buluyorsun. İşte oralarda N yirmili bir beş serisi alırsanız bin beş yüz dolarla iki bin beş yüz dolar arasında, hatta çok bakımsızsa üç bin dolar arasında bir e, bakım parası harcamanız gerekebilir. Bu tamamıyla bakım durumuna göre ama buna hazırlıklı olarak bu arabayı almanız lazım. Mesela şimdi ben, ben de bir B M W almak istiyorum ama hazırlıklı olmam gerektiğini de biliyorum. Bunu da buradan tavsiyemle beraber bu tavsiyeyi de veriyorum. iki bin yirmi model makyajlı Audi A üç, bir önceki kasanın otuz beş Turbo F S I versiyonu. Şimdi bunda Sport, Dynamic, Design gibi farklı donanım paketleri var. Genelde Dynamic, opsiyonsuz, cam tavanlı sedan versiyonunu bulabiliyorsunuz. Hatchback'te bulabiliyorsunuz. Ben sırf motoru için ve modeli için bir beş Turbo F S I ile A üç sedan bu parayı alırdım. Dynamic donanım paketli bir A üç sedan. Kilometreler de çok afaki olmuyor. altmış, yetmiş, seksen, doksan o bantlarda rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Çok bir donanımı falan yok bu arabanın ama performansı, gerçekten gidişi, her şeyi gayet güzel. Bir de görseli güzel olan bir araba, iki bin yirmi model, bir de güzel bir Audi. Niye mesela bu fiyat bandında B M W değil de Audi diye soranlar olacaktır. Şimdi B M W'nin F yirmileri burada bir beş turbo motora geçiyor. Ben mesela onu hem performans olarak hem de arıza olarak çok sevmem. N on üç daha kolay gelir bana. C L A'ya baktığım zamansa C L A'da bir milyon iki yüz bin lirayla bir milyon üç yüz bin lira arasında ciddi bir fark yok. Yani karışık bir piyasası var o arabanın. bir beş dizel zaten bir önceki listede vardı. bir iki, bir nokta iki bandında onu alabiliyorum. bir üçte de premiumlar arasında en avantajlı otomobil bu. Çünkü bu kadar güçlüsü de yok. O yüzden bu araba. elli yetmiş bin kilometre Elegance iki bin yirmi bir model F E bir kasa kodlu Honda Civic, yani yeni kasa Honda Civic. Bu arabanın Eco Elegance versiyonunu alabiliyorsunuz. bir beş VTEC bir motorla geliyor. L P G'lileri yüz yirmi dokuz beygiri yine turbolu. Benzinlileri, sadece benzinleri yüz seksen iki beygir. Benzinlileri birazcık ilk etapta mesela geçen sene L P G'lilerin daha pahalı paralar istiyorlardı. Şimdi benzinlere daha para, pahalı paralar istiyorlar. L P G ile benzin arasında yakıt sistemi dışında bir farklılık daha var. Şanzıman yazılımı. Bir de benzininin yalıtımı bir tık daha iyi sadece benzinli olan. O yüzden L P G'li yakıt odaklı alınabilir. E, kilometre bandı da gayet güzel. Ben bu arabanın kesinlikle önceki kasasını değil bu kasasını alırım. Bu parayı vereceksem. Önceki kasasının fiyatı şişik. Tıpkı benim şu an bindiğim araba gibi. Ama benzinli istiyorsam ki daha çok benzinli isterim. O zaman kilometre biraz yukarı çıkar. Birkaç parça boya için içine girer. Biraz piyasaya bakmam gerekir. O biraz daha zor. L P G'li biraz daha kolay ama bu arabayı alırdım. iki bin on sekiz on dokuz model Opel Insignia Grand Sport. Bu arabanın bir altı dizel otomatik yüz otuz altı beygir Excellence donanım paketlisini alırdım. Dolu dolu bir araba, opsiyonlu bir araba denk getirirseniz ya ısıtma, soğutma, hafıza, muhafıza, arabada her şey var. Kilometresi de öyle dağlar, taşlar değil. Gayet güzel kilometreleri alabiliyorsun bu arabayı da. Peugeot tarafında çok rahat iki bin yirmi iki model bir iki turbo yüz otuz beygir Allure donanım paketi üç yüz sekiz alabiliyorum. Bu arabanın motorunun kronik problemlerini, bakım hassasiyeti her ne kadar sevmesem de. Şimdi bakım hassasiyeti var, çözümü birazcık zor. Ben onu sevmiyorum. Ya bakım ihtiyacı olur, kroniği olur. Çözersin, çözümü kolaydır tamam ama şu an yaygınlaşıyor. İlerleyen dönemlerde çözümü de kolaylaşacaktır muhtemelen. E, kilometrelerde otuzlarda, yirmi altılarda, kırklarda çok böyle yukarılarda olmuyor. O yüzden çok çok tercih edilesi bir otomobil. Allure donanım paketi de gerçekten dolu. Yine bunun kardeşi var biliyorsunuz. Bununla beraber artık üretilen Opel Astra L.
Astra L'nin yine bir iki Turbo Elegance versiyonunu alabiliyorsun. iki bin yirmi üç model düşük kilometreli. Bir tık daha yüksek kilometreli G S bulunabilir mi? Evet, bulunabilir. Mesela G S Astra ise üç yüz sekizden ben vazgeçerim. Çünkü Astra'nın tipi daha çok hoşuma gidiyor benim. Bana daha çok hitap eden bir yapısı var. Ama Allure Elegance arasında Allure tercih edebilirim. Daha güzel gözüküyor araba. Şimdi bu iki araba hatchbacklerde çok güzel ama bu iki arabayı bozacak bir araba var. Ya bir beş T S I'li premium donanım paketli Skoda Octavia alabiliyorsun. Ama kilometre doksan seksen oralara geliyor. Yani şu arabayı biraz düşük kilometreli bulabilsem gerçekten listenin en tepesine gelebilecek bir araba bu araba. Bunun dolu premium opsiyonlusunu alırsam bunda da masajlı koltuk, elektrikli koltuk, kocaman bagaj hacmi yok yok. Bir de bir beş T S I'li gayet güzel. Ama tabii bunun elit paketini bir beş T S I'da daha rahat bulabiliyorsun. İşte burada da bir beş T S I ile A üç birazcık ön plana çıkıyor. Eğer o kadar hacme ihtiyacım yoksa o daha iyi bir tercihmiş gibi geliyor. Çünkü biri iki bin yirmi, biri yirmi bir model oluyor. Bu ikisi arasında muhtemelen eğer bu araba elit donanım paketli olacaksa A üç tercih ederim. elli bin kilometre bandında iki bin yirmi bir model Volkswagen Golf sekiz Life. Benim için bu segmentin referans noktasıdır bu araba. Yalıtım, konfor, donanım olarak mesela Life donanımda direksiyon ısıtma, ön iki koltuk ısıtma, ön, ön arka park sensörü, geri görüş kamerası, bunlar hepsi var zaten. E, ekstra bir paket gözüküyor ama hepsi standart geldi. Olmayanı yok Türkiye'de. O yüzden avantajlı bir otomobil. Mesela bu araba benim listemde A üçten sonra üst sıralarda olurdu. A üçün önüne geçeceği tarafı da konforu, çünkü bu araba daha konforlu bir araba. Yine elli bin kilometre bandında crossover'larda Citroen C beş Aircross, Feel, Feel Adventure gibi donanım paketleri alınabiliyor ama daha çok Feel bulunuyor. Shine koyanlar da var da çok inandırıcı gelmedi çünkü yani bir üç yüze koymuş adam, aynı kilometrede başka emsali yok. Bir iki tane var. Geri kalan bir buçuktan başlıyor. Çok inandırıcı gelmiyor bana böyle ama Feel donanım paketli versiyonları. Bunların mesela cam tavansız gelen Advantage mi öyle bir donanım paketi daha var. Onlar da bulunuyor. Cam tavan olmadığı için fiyatlar makul ama arabanın içi çok dolu. Bunlar da tercih edilebilir. Dizel, benzinli fark etmez. Gönlüm kesinlikle benzininden yana olur ama tabii ki çoğu kişi dizel tercih ettiği için e, dizel burada önerebilirim. Çok ses çıkartıyorsunuz ya. Hiç kafanız şişmiyor mu Allah aşkına ya? Ben araba sessiz olsun diye kendimi perişan ediyorum. Adamlar bağırta bağırta gidiyor. iki bin on altı model seksen doksan yüz binde Executive donanım paketli dört çarpı dört bir altı dizel otomatik Honda C R V. Ya bu araba çok dolu bir araba donanım olarak. Artık günümüzdekiler kadar olmasa da ama yakın yani onlara. dört çarpı dört tork konvertörlü şanzımana sahip alabileceğiniz tek araba. Mesela Karadenizliyseniz, mesela biraz doğa tutkunuz varsa, dört çeker bir araba ihtiyacınız varsa, karavan çekiyorsanız abi bu araba bu fiyatlara alınabilecek yani çok nadir arabalardan bir tanesi.
Güçlü, sağlam, dinamik, acayip de yol tutuyor. O yüzden bu otomobil de listenin baş sıralarında olurdu bence. dört çeker için ama. Zaten bir tane var, o yüzden başta olacak mecbur. M G H S Luxury bir beş Turbo yüz altmış beygirlik bir araba var. D C T şanzımanla geliyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç model dolu dolu bir M G H S bulabiliyorsun. C crossover'lar arasında alabileceğiniz en yeni, en düşük kilometreli otomobil M G'nin H S'si. Ben bu otomobili tercih ederdim bu paralara. Gerçekten bulunuyor. bir iki yüz yetmişlere, bir iki yüz seksenlere rahatlıkla buluyorsun. Yani bir üç yüzün üstüne de çıkmıyorsun. Abi bu paraya hani başka bir marka bu arabayı satsaydı bu parayı alamazdık. M G olduğu için makul. Piyasası ortalama aslında eskisi kadar zayıf değil. Çünkü fiyatları makulleştikçe alttan böyle bir talep geliyor bu arabaya. Bu segmentte mesela C beş Aircross almak istesen C beş Aircross'a bir üç yüz elliye zorlayacaksın ama bunu bir iki yüz ellilere zorluyorsun. En düşükleri de bunlar zaten bu arabalarda. O yüzden e, şu an talep var. Bence de mantıklı ve bu araba bayağı dolu bir araba. Yakıtından dolayı ilk alternatifim olmaz ama iki bin yirmi model Hyundai Tucson Power Edition diye bir donanım paketi var. Bu arabadan bende de vardı. Mesela bassam da on dört litre yakıyordu, basmasam da on dört. Uzun yolda mesela yüz altmış sabit gidiyordum, dokuz litre yakıyordu, dokuz buçuk litre yakıyordu. yüz on sabit gidiyordum, yine dokuz buçuk litre yakıyordu. Yani garip bir arabaydı bu araba. Çok güzeldi, çok severek kullanıyordum. Baya baya güzeldi. Yani heybetli de bir arabaydı. Yakışıklı, karizmatik bir arabaydı ama yakıt durumu böyle. Bir de bunun dizelde Smart donanım paketlisi var. Kilometre bir tık daha yüksek olur diyorsan Smart da bu Power Edition'ın karşılığı gibi düşünebilirsin. Birkaç da fazlası var diye hatırlıyorum. Smart donanım paketlisini de dizelde alabilirsin. Dizelde alırsan çift kavramalı şanzımanlı, karavana, araziye o kadar da acayip gitmez. Ama e, dizelde yakıt yine diğer dizellere göre fazla, segmenttaşlarına göre fazla ama benzinliğe göre çok çok makul. İkisi de tercih edilebilir. Bunlar bu arada iki bin yirmi model arabalar. on dokuz yirmi model. bir beş T S I'lı F R ya da Experience donanım paketli Seat Ateca. Ya bu arabayı da bulabiliyorsun. altmış yetmiş bin kilometre bandında. iki bin yirmi model, dolu dolu. Bunun da opsiyonlusu bayağı bir dolu yani. Yok yok bu arabada. Çok rahat alabiliyorsun bu arabayı. Bu, bu da C crossover'lar arasında mantıklı bir otomobil. Şimdi liste ilerledikçe B'nin B segmentinin sıfırlarına niye bakmadığımı, niye bunlara daha hevesli olduğumu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel yeni arabalar var bu paraya zaten. iki bin yirmi model üstü, on dokuz model üstü. Yani bunlar alınır abi. Bunlar alınmaz bir tarafı yok yani bu arabaların. Milli gururumuz Togg T on X V bir versiyonu. V bir iki yüz on sekiz beygir biliyorsunuz. üç yüz on dört kilometre menzili var. Isı pompası yok. Ama bu araba rahat bir şekilde alınabiliyor. Eğer evin ikinci otomobili olacaksa bu otomobil crossover olarak bu paralara alınabilir. Geleceği olan bir marka Togg. V bir versiyonu rahatlıkla alınabilecek bir otomobildir. Ya güç olarak gerçekten güzel bu araba. iki yüz on sekiz beygir abi.
Mis gibi araba yani, alınır binilir bu arabaya. Bir de bu arabayı sıfır gibi alıyorsun. beş binde, on binde, on iki binde. Hani kilometreler de çok çok güzel. Donanım da gayet yeterli. V iki olsa iyiydi ama V birde gayet yeterli bir donanım. Ha şöyle yani diğerleriyle içten yanmalılarla mesela burada veya işte atıyorum bir M G dörtle hani bir crossover biri hatchback ama kıyasladığında ciddi bir donanım farkı var tabii ki. Burada birazcık geride kalıyor Togg. Bunu da kabul etmek lazım. Diğer markaların daha dolu arabalarını alabiliyorsun ama crossover olup elektrikli olup bu kadar makul olan da başka pek bir araba yok şu an ülkemizde satılan. Chery Tiggo sekiz Pro Luxury. Şimdi bu arabanın fiyatı bir tık daha yukarıda. Tamam yani bir elli altmış bin yetmiş bin yukarıda ama bu piyasada, şu anki piyasada sıkışan, daralan, arabasını satmak isteyenler oluyor. Bazen de biraz makul koyuyorlar rekabetçilik ve hız için. Başka bir şey alacak, başka bir şey yapacak oluyor karşıdaki kişi. Denk geldiğim için söylüyorum. Mesela bir buçuğa biz bunun sıfırını aldık, daha dolusunu. Bu arabayı e, denk getirip bu banda alabilirsin. iki bin yirmi üç model gayet rahat bir şekilde. yüz seksen üç beygirlik motor, yedi kişilik kocaman araba, donanım gırla dolu. Bence biraz pazarlıkla bu otomobile zorlanır. Ben olsam zorlardım. Biraz da sabreder beklerdim açıkçası. Bütün ilanları aradım muhtemelen bu paraya bir crossover alacak olsam Tiggo sekiz Pro için. Abi bir araba var. Ne Tiggo'su ne başkası. Ben bu arabaya aşığım. Ne biliyor musun? Nissan X-Trail. Bu arabanın Premium Platinum Pack P P P diye bilinen bir donanım paketi var. Kilometre biraz oluyor. Bak gidiyor, gördün mü? Adını andım hemen geldi. Makyajlı. iki bin on yedi model sonrası yani. Ya bu araba çok dolu bir araba. bir altı dizelini alabiliyorsun. Kilometre yetmiş seksen doksan bin civarında oluyor. O da çok fazla değil. Ben yani bu arabayı alırım abi ya. on yedi olsun, on sekiz olsun hiç fark etmez, alırım. bir üçü bulunamıyor. bir üçü bulunsa daha iyi ama biraz daha düşük kilometre istiyorsan Design donanım paketi diye bir donanım paketi var. O biraz daha boş bir donanım paketi. O da alınabilir. Bence böyle alınıp uzun süre binilebilecek çok keyifli bir otomobil Nissan'ın X-Trail modeli. B crossover'larda ikinci elde en yakın olduğum arabaysa, şimdi bir tane tempracı abi var, tamam mı, arkamda. Ben buradan sola döneceğim. Abi iyice sola yanaştı. Duvarın içinden geç mesela. Bir dene istersen bence. Abi ben sol, bak bir de sağdan gitti ha. Ulan niye o kadar soluma geldin o zaman? Allah Allah, sinyal veriyorum zaten. Bir tane B crossover araba var içime sinen, bu paralara alınabilecek. R-Line olmak şartıyla Volkswagen Taigo. Taigo bir litre alınabiliyor bu paraya. Style'ı da daha güzel. Style'ın jantları daha güzel. R-Line Style ama muhtemelen ilk tercihim R-Line olurdu. Bu paraya yeni küçük bir crossover almak istersem de tek tercihim bu otomobil olurdu. Bunu alırdım, iki bin yirmi iki yirmi üç model rahatlıkla bulabiliyorsun. bir litre turbo, performansı iyi, yakıtı iyi. Donanım olarak da güzel bir araba. Görüntü olarak da güzel bir araba. Şimdi şu da alınabiliyor ama açıkçası katma değer olarak, yani Chery Omoda beşten bahsediyorum. Bir önceki listede vardı. Oralar daha doğru fiyatlar geliyor Omoda beş için. Çünkü Chery de sekiz Pro bulunuyor. Mesela bu listede ben yedi Pro'yu da atladım. Sebebi sekiz Pro'nun bulunma ihtimali. O ihtimal varsa ben o ihtimali değerlendiririm. Bunların ikisini de almam o yüzden. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Benim beş yüz bin abone hedefim var. Vallahi bu seri için açık söyleyeyim. Ee, yaklaşık iki haftadır sabahın köründe kalkıyorum. Gecenin yarısında yatıyorum. İlan bakmaktan gına geldi artık. Galerici gibi oldum. Ee, uğraşıyorum gerçekten böyle düzgün bir seri oluşturayım diye. Bak V birde gidiyor. Uğraşıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı oluyordur sizin için. Amacımız faydalı olmak zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.